Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Çağlar Ertuğrul sevgilisiyle birlikte Bodrum'da tatil yaparken objektiflere takıldı ve yakışıklı oyuncumuzun işte o en muhteşem ve en karizmatik görüntülerini, en özel ve yepyeni karelerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımıza destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. No rock in a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.